Bütün mevcudatın, mahlukatın dualarını kendi dualarımıza dahil ederek Allah'a e, dua ettiğimiz zaman. Şimdi dedik ya, Cenab-ı Allah insanoğlu bu halife-i ruh-i zemindir.
Hı hı.
Diğer bütün mahlukat, mevcudat da e, bu halife olduğuna göre onlar da raiyettir yani. Halife varsa raiyet, raiyet yardımcılarıdır.
Hı hı.
Yani o e, işte ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem fesecedu illa iblis ayetinde de Hazreti Üstad'ın izah ettiği şekilde, yani secde manası nedir? Bütün bu istidat ve kabiliyetlerine, şimdi domates, patlıcan, biber alıyoruz, bedenimizi besliyorlar bunlar. Onların mümessil olan müvekkel melekler de bizim her birimizin bir maddi şahsiyetimiz var, bir de manevi şahsiyetimizde istidat ve kabiliyetlerimiz var. İstidat ve kabiliyetlerimizi de o melaikeler ne yapıyor? Onları neşünama ettirmeye için yardımcı, yardımcılardır onlar. Secdenin ma- ma- manası da o. Şeytanlar istidat ve kabiliyetlerimizi bozuyorlar. Haram maddeler, haram maddelerin sakinleri olan şerliler ve şeytanlar istidat ve kabiliyetlerimizi bozuyor.
Hı hı.
Helal gıdalar ve mümessilleri, temsilcileri olan melaikeler de istidat ve kabiliyetlerimizi Rahman'a doğru tecelli şey yapıyor, neşünema ettiriyorlar.
Güçlendiriyor.
İşte bu duaya da yaptığımız zaman bütün mahlukat, mevcudat, geçen haftalarda da okuduğumuz gibi, yani hidayet ilahi yetişse, iman kalbe girse, bunun ikinci nüktesindeydi zannediyorum o. Efendim, nefsin firavuniyeti kırılsa, Kitabullah'ı dinlese, alem tamamı Allah'un nuru semavat vel ard ayetini okur. Sen de bunu işittiğin zaman bütün onu okuyan mevcudat mahlukatın dualarını ne yapıyorsun? Kendi duana dahil edip onlara vekaleten, kendine asaleten Cenab-ı Allah'a takdim ediyorsun yani. O zaman bir abdi cüz'i iken külli bir abd efendim makamına çıkmış oluyorsun. Cenab-ı Hak bizi bu nurlarla inşallah kainatın bütün dualarına mazhar ve müzhir ve vekil ve asil olarak e, efendim yaşatsın, haşretsin ve e, bize yardım etsin.
İnşallah.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu. Allah'ım biz sana ibadet ediyoruz. E şimdi onun zımnında ne var? Diyor ki bana ibadet ediyorsunuz da niye istiyorsunuz? Ya Rabbi yardımını istiyoruz.
Evet.
Bizim hidayet bize ulaştır. İman, kalbimize imanı doldur. Nefsimizin firavuniyetini kır. Ta ki senin şu büyük kitabını dinleyelim. Orada tecelli eden Esma-i Hüsna'nın feyizlerinin nurları gelip bizim makineyle birlikte bizi senin huzuruna çıkarsın. Ruhumuzda var olan istidat ve kabiliyetlerimizi ulvi alemlerde yepyeni bir cennetlere dönüştürsün. Bizi de bu dünya hayatının imtihanında başarıyla bizi sonlandırsın ve kazasız belasız gidelim oraya diye dua ediyoruz.
Evet, inşallah.